Soracağım sana. Sen hiç uçtun mu? Çok mu uçtun? Hadi ya. Ben hiç uçmadım biliyor musun? Korkuyorum. Çok korkuyorum hem de. Ödüm patlıyor uçmaktan ya. Hani diyeceksin ki Kartal sen çizgisi belli bir adamsın. Neye korkuyorsun? Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Hani insan böyle tabiatı gereği düşmemeye çalışır ya. Ya onun gibi bir şey işte. Aslında var ya, karayoluyla gitsek hiçbir şey olmaz. Düşmeyiz. Tibet abi. Evet. Doğru. Karayoluyla gitsek hiçbir şey olmaz. Hay aklınla bin yaşa. Akıl fikir adamısın. Fikir fırtınasısın yemin ediyorum. Tibet abim benim. Oh, oh, abim benim. Ben gideyim de Ahsen'e söyleyeyim. Karayoluyla gidelim diye ikna edeyim onu he? Abim benim.
Vay enişte, onulmaz lider, yorgun savaşçı, hiçbir yere konulmaz şövalye. Ya gözlerinin altı torba torba olmuş be enişte. Hem de pazar torbası gibi. <laughs> Acaba sen bir tatile mi çıksan? Merak etme. Düğün salonundaki düğünleri vatanla biz hallederiz. Sen biraz dinlen.
Merak etme, ablanla Antalya'ya gidiyorum zaten.
Yakışır. Az biraz dinlenin. Hayat çok kamçıladı sizi. <laughs> Biz ilgileniriz düğün salonunda. Sen hiç merak etme düğün salonunu.
Etmiyorum zaten. Tibet abi, ben yokken bu ikisini salona sokma, tamam mı? Ha. Bir iki gün düğün almıyoruz.
Patron ayıp oluyor ha. Ya sonuçta ben senin güveninin eseriyim.
Vatan evladı, benim sana güvenim ebedi ebedi. Ama siz bu Şafak'la ikiniz yan yana geldim mi iki kafalı ejderha gibi oluyorsunuz. Ondan sonra nereden ateş çıkacağı belli olmuyor.
Ateş şu an benim yüreğime düştü enişte. Biz sana öz ablamızı verdik. Sen bana özgüveni çok gördün.
Ben yokken salona adım atılmayacak, tamam mı? Eğer salona adım atarsanız o adımınızdan tutar sizi ikiye ayırırım. Vatan, Dilruba teyzen şehir dışına çıkıyor cenaze için. Git biraz erzak al, Halide teyzenlere bırak, tamam mı? Yük olmayalım. Tamam. Hadi bakalım. Duymayacağım salona girdiğinizi.
Tibet abi anahtara ihtiyacımız var. Bize evde çok kötü davranıyorlar. Anahtarı verdi Tibet abi. Anahtar. Aynından bir şeye bastırsaydık bari. Hani biz belki çıkarttırdık anahtarı.
Yine kaldık ortada. Dur bari ben kızlara mesaj atayım. Bizim evimiz yok, biz ailemizle yaşıyoruz. Biz içimizde malın tekiyiz diyeyim. Nasıl olsa düğün salonu bize kapalı.
Çoşo deme, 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 sakın deme. Ya bu yaşta hala aileyle yaşayan erkek evde kalmış kızdan bile beter çağrışımlar yapar. Deme, dur.
Şimdi Dilruba teyze de evde yoksa... E çocuklar da okulda. O zaman ev boş. Ev boş. Ya ev boş.
Yapma şef, bak büyük risk.
Her türlü riski göze alıyorum. Hedefe kilitlendiğim zaman büyük riskler gözümde küçülür. Yaz mesajla kızlara. Kızlar, Şafak'ın dayalı döşeli evinde keyifler köşeli olacak. Mamma mia. A'yı uzat.
Bak yolluyorum.
Yolla yolla. Sarkıtma alt dudağını. Pozitif, pozitif. İşte bu, gel. Tibet abi anahtar sende kalsın, kolye yaparsın. <laughs> Hadi koş koş.
Dilruba anne. Canım. Gidiyor musun?
He.
Ben seni bırakayım mı arabayla?
Yok kızım, benim servis alacak. Ayrıca sen ütü kullanmayı bile bilmiyorsun. Senin sürdüğün arabada ben maazallah kırış kuruş olurum. Hadi hoşça kalın. Hadi kızım.
İyi yolculuklar.
Güle güle.
Maşallah maşallah. Dilruba teyze de pek dilbaz ha.
Senin geleceğin de böyle Şifa. İşimize bakalım.
Oho Şifa hoş geldin.
Hoş bulduk Kartal abi.
Ah sen gülüm. Arabayla mı gitsek Antalya'ya? He? Bu mevsimde var ya asfalt muah, çok güzel olur.
Kartalcığım, son defa soruyorum. Korkuyor musun?
Böyle mi anladın yani söylediğimi? Gezmek istiyorum. Belki hemen varmak istemiyorum gideceğim yere.
Tamam, hemen varmak istemiyorsan aktarmalı gideriz.
Bir dizide gördüm. Adam sırf aldattığı eşine yakalanmamak için bindiği uçağı düşürüyordu. Sonra hastanede bir kendine geliyor. Yan yatakta kim yine kim kendine kan veriyor? Karısı.
Tamam, tamam Şifa, sen git evine dizi izle hadi. Abi bir dakika dur, gitme. Arada bir gelip buraya kolaçan et, olur mu? Kontrol et. Ofise biri gelirse de avukat gibi davranma ona göre.
Ay ben davranmıyorum Ahsen abla, onlar beni öyle sanıyor. Avukat tipi var bende, ben ne yapabilirim acaba? Sana baka baka karardım. Kumraldım ben. Oluyor yani yavaş yavaş. Hadi iyi yolculuklar size.
Ah sen gülüm. Bak eğer arabayla gidersek Susurluk'ta ayran içeriz, Afyon'da da sucuk yeriz. Arabayı da sana sürdürürüm, ne diyorsun?
Sen bu olayı daha ne kadar sürdüreceksin Kartal? Hayır, hem yalnız gitmemi istemiyorsun hem de uçaktan korkuyorsun.
Korkmuyorum ya, korkmuyorum ben. Allah Allah. Ya ben istersem gideceğim yere füzeyle bile giderim. Ben alternatif olsun diye karayolunu şey ettim. Çizgisi ya belli, şeridi belli. Yani sonuçta karayolu iyi, iyidir. Ah sen şemsiye falan alalım yanımıza. Ya paraşüt vermezlerse uçak düştüğünde?
İstersen vantilatörün pervanesini sök, onu da alalım. Daha hızlı gideriz, değil mi?
Uçak nereden çıktı uçak? Korkmuyorum. Uçakla gitmeyelim ya. Uçakla gitmeyelim ya.
Ne oldu aslanım, gözüne kuru yemiş mi kaçtı?
Hayır dede. Çok zor günler geçiriyorum. Borçlarım gırtlağıma dayandı. Geçinemiyorum çocuk maaşımla.
Hayırdır oğlum, ne borcuymuş şimdiden dayısının kenarı.
Çeşitli borçlar. Sağlık harcamaları, kira, aidat, okul masrafları.
Ya abuk subuk konuşma, gene hangi oyuncağa taktın kafayı?
Dede, örümcek adam oyuncak değil. Örümcek adam adamın hasıdır. Dede, sen de aramızdaki bağı görüyorsun değil mi? Saçlar, dikkat edersen.
Bana bak, sen iyice dolandırıcılığa başladın gene ha. Yok para bana, kaybol gözümün önünden.
Ya dede ya.
Hadi kaybol.
Hüseyin Şevki Efendi, mutfak dolabının menteşesi çıktı.
Çıktıysa sana çıktı, bana mı çıktı?
Takacak mısın?
Bana bak, sen bana taktın ya bu küslük meselesinde, bu yüzden ben de dolabın kapağını takmıyorum. Ama bana bir çay koyarsan işler değişir.
Ben kendime sallama çay yapacağım. Eğer dolabın kapağını takarsan sana da sallarım bir tane.
Aman istemez. Ayrıca dolap kapağı takma meselesine gelince siz iki numaradasınız hanımefendi. Bir numarada sevgili kızım Ahsen'in dolabının kapağı var.
Fotoğrafları ne yapacağız? Tamam, fotoğrafları hallederim bir şekilde. Çekmeceye atarım, kız görmez. Sehpa. Şu sehpayı şöyle alsak. Yok. Öyle alsak. Yok. Her yerden evli sehpası bu ya. Evli sehpası, bildiğin köşeli evli sehpası ya. Kız bu evin evli evi olduğunu direkt anlar. Acaba sehpayı ters mi çevirsem? Tam bekar işi. Yok. Masa. Masayı ne yapacağız? Masayı ters çevirsek de kurtaramayız ki. Şuraya bak.
Ahsen. Bu pantolonu sen ütüledin değil mi?
Evet.
Maşallah bak altı tane çizgi çekmişsin. İki tane daha çek de bari pileli etek olsun ya. Antalya'ya mı gidiyoruz, İskoçya'ya mı gidiyoruz ben anlamadım ha.
Ama sen seversin çizgi işte, ne güzel. Daha ne istiyorsun? Ayrıca sırf bu çabamdan dolayı ödülü hak ediyorum. Ama benim ödülüm bu suratıma sallanan pantolon değil mi Kartal?
Giderek kavga etmeyin gençler.
Şafak senin ne işin var burada?
Allah Allah. Ya abla gideceğiz yola çıkacağız dediniz. Ben de uğurlamaya geldim. Ardınızdan su da dökecektim ama eniştem sağ olsun sudan sebeplerden kalbimi kırıyor yani.
Ee, hadi Şafak hadi hadi hadi.
Bak. Kolay gelsin ablacık. Abi yastıklar. Yastıkları ne yapacağım ben ya? Oturacak yer bırakmaz ki bu yastıklar. Anlar yastıkların yere atıldığını.